Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 7. sınıflar 1. dönem 1. Türkçe yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuzda bize bir metin verilmekte ve bu metinle alakalı 3 soru sorulmakta. Öncelikle metnimizi okuyalım, ardından sorularımızı cevaplandıralım. Metnimizi okuyoruz. Ne zeki gençler vardır ki zamanında işlerinin başında bulunmadıklarından çok zarar görmüşlerdir. Devamsızlıkları onların yeteneklerini sıfıra indirmiştir. Sizlere en büyük öğüdüm şudur. Üzerinize aldığınız bir işi zamanında yapınız. Bugünün işini yarına değil, biraz sonrayı bile bırakmayınız. Biliniz ki zamanında işini yapmayan bir insan başarı yolunu kaybetmiş demektir. İşlerinde başarı kazanmış olanlara bakınız. Bu adamların süre ölçer yani kronometre gibi hareket ettiklerini görürsünüz. Her şeyi zamanında yapacağınıza dair kendi kendinize söz veriniz. Sonra da verilen sözü tutmanın dürüstlüğün baş şartı olduğunu aklınızdan çıkarmayınız. Sözünü tutanlara karakterli insan derler. Göreyim sizi karakter sahibi olunuz. Metnimizi okuduk. İlk metin sorumuza geçiyoruz. Metne göre bir işte başarılı olan insanların ortak özelliği nedir diye sorulmuş. Bir işte başarılı olan insanların ortak özelliği metinde bütün işleri zamanında yapmaları olarak verilmiştir. O yüzden bütün işleri zamanında yapmaları ortak özelliğidir diyelim. Özellikleridir şeklinde ilk ifademizi tamamlamış oluyoruz. İkinci sorumuz, bu adamların süre ölçer, kronometre gibi hareket ettiklerini görürsünüz. Sözüyle asıl anlatılmak istenen nedir diye sorulmuş. Bu adamların çok dakik olduklarından bahsedilmektedir. Arkadaşlar bu sözde yazalım hemen. Bu adamların çok dakik olduklarından bahsedilmiştir. Yani bu insanlar ne yapar arkadaşlar? Bugün işini yarına bırakmazlar. Verilen işi o gün o anda yaparlar arkadaşlar. Bu şekilde de söyleyebiliriz. Yukarıdaki metnin ana fikri nedir diye sorduğumuzda da sorulacak olursa da yaptığımız işte başarı istiyorsak eğer her şeyi zamanında yapmalıyızdır diyebiliriz. Buradaki ana fikir budur. Yazalım. Yaptığımız işte başarı istiyorsak her şeyi zamanında yapmalıyız. Her şeyi zamanında tamamlamalıyız şeklinde bu metnimizin ana fikrini söyleyebiliriz. Böylelikle metin sorularımızı tamamlamış oluyoruz. Normal sorularımıza geçebiliriz. Dördüncü sorumuzda. Aşağıdaki tamamlanmamış cümleleri kutular içinde verilen uygun deyimlerle tamamlayınız denilmiş. Böyle bir soru da karşınıza çıkabilir bu yazılınızda. O yüzden bu soruyu da dikkatle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bakalım. Ayşenur o kadar güzel konuşuyordu ki sanki neyi getirebiliriz buradan? Ağzından bal damlıyordu diyebiliriz. Ağzından bal damlıyordu Dersek buradaki deyimimiz için cümleyle uyumlu olduğunu söyleyebiliriz. Merve zavallının bu halini görünce kahroldu. Adeta içi parçalandı. İçi parçalandı, başkası için üzülmek diyebiliriz. Parçalandı şeklinde dolduralım. Mustafa bu problem üzerinde çok kafa yordu. Kafa yordu yani uğraştı anlamında kullanılabilir. Fatma tatile gideceğini duyunca ağzı kulaklarına vardı, yani çok sevindi. Ağzı kulaklarına vardı. Bu şekilde deyimlerimizi de uygun cümlelerle kullanmış oluyoruz ve bu sayfadaki son sorumuz olan 5. sorumuza geçelim. Aşağıdaki fiilleri uygun olan alanlara yerleştiriniz denilmiş. İş fiilleri, oluş fiilleri ve durum fiilleri bize verilmiş. İş fiillerini bulabilmek için sözcüğümüzün başına onu getiriyoruz. Eğer onu getirdiğimizde anlamlı oluyorsa iş kılış fiilidir. Eğer onu getirdiğimizde anlamlı olamıyorsa durum fiilidir. Ve istisnayı da şöyle şöyle söyleyelim. Oluş fiillerini açıklayacak olursak oluş fiillerinde onu almasına veya almamasına bakılmaz. Oluş fiilleri kendi bir kuralı vardır arkadaşlar. Bu da şöyledir. Hani kendiliğinden olabilecek fiillerimize de biz oluş fiili demekteyiz. Örneklerimizi yerleştirince daha iyi anlayacaksınız. Okumak sözcüğü verilmiş. Onu okumak dediğimizde anlamlı oluyor veya kitabı okumak, bir şeyi okumak dediğimizde anlamlı olabildiği için okumak fiili için iş fiilidir veya diğer adıyla kılış fiilidir diyebiliriz. Okuma eledik. Oturmak, şimdi onu oturmak dediğimizde anlamlı oluyor mu? Olmuyor. O zaman nedir bu? Bir durum fiilidir. Durum fiilinin yanına oturmayı yazalım. Oturmak. Eledik. Uyanmak. Onu uyanmak dediğimizde gene anlamlı olmuyor. O zaman gene bu nedir? Arkadaşlar durum fiilidir. Uyanmak. Aramak. Onu aramak dediğimizde Ayşe'yi aramak, Fatma'yı aramak da diyebileceğimiz için ne olacaktır? Bir iş fiili olacaktır. Yeşermek. Bakın yeşermek bizim elimizde olan bir şey mi? Hayır. Bitki ne yapar? Kendiliğinden yeşerebilir. O yüzden bunun bir oluş fiili olduğunu söyleyebiliriz. Ona hiç başına onu getirmemize gerek yok. Eğer kendiliğinden olabiliyorsa bu fiil ne diyeceğiz ona? Oluş fiilidir diyeceğiz. Yeşermek. Durmak. Onu durmak dediğimizde anlamlı olmuyor. O zaman durum fiilidir diyebiliriz. Durmak. Temizlemek. Onu temizlemek veya evi temizlemek diyebileceğimiz için nedir? Bir iş fiilidir diyebiliyoruz. Temizlemek. Büyümek. Şimdi büyümek sözcüğün başına da onu getirmeyeceğiz. Çünkü büyümek de kendiliğinden olan bir iştir. Bir çocuk kendiliğinden büyüyebilir. O yüzden bu fiilimiz için de oluş fiilidir dememiz gerekiyor. Buraya da büyümeyi yazabiliriz. Morarmak. Morarmak da aynı şekilde nedir arkadaşlar? Bir oluş fiilidir. Kendiliğinden ortaya çıkmaktadır, oluşmaktadır. Gözümüzün morarması yumruk yediğimizde kendiliğinden ortaya çıkar. O yüzden bu fiilimiz için de oluş fiilidir dememiz gerekiyor.
Taşımak, onu taşımak dediğimizde anlamlı oluyor. O zaman ne olacaktır? İş fiili olacaktır. Taşıma adı bu şekilde eşleştirerek 5. sorumuzu tamamlamış oluyoruz. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmadan sonra 6. sorumuza devam edebiliriz. Aşağıdaki fiillerin kip ve kişilerin örnekteki gibi karşılarına yazınız deniliyor. Bakıyoruz ilk kelimemize, geliyorlar. Şimdi bunu köküne ve ekine ayıracak olursak geliyorlar kelimesinin kökü nedir? Gelmektir arkadaşlar. O yüzden gel dedik, i'yi ekledik, yorlar şeklinde söyleyebiliriz. Ve buradaki kipimiz nedir? Kipimiz yor eki olduğu için şimdiki zamandır. Şimdiki zaman diyelim. Ve kişisi de geliyorlar. Kim geliyorlar? Onlar geliyorlar. Onlar olacaktır. Ve onları kişi olarak söyleyecek olursak üçüncü çoğul olarak ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Üçüncü çoğul kişi onlardır arkadaşlar. Bu şekilde kişimizi de söylemiş olduk. Okumalıyım. Hemen okumalıyımın kökü nedir? Okumaktır arkadaş. Okumalıyım şeklinde ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Malıyım, şu yımı da ayıracağız. Bu da şahıs olarak söylenebilir. Şöyle olacak. Malıyım şeklinde olacak arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Kipine söyleyecek olursak kipi nedir? Okumalıyım gereklilik kipidir. Hemen gereklilik yazalım. Ve kişisine bakacak olursak okumalıyım. Kim okumalıyım? Ben okumalıyım. O zaman ben birinci tekil kişidir diyebiliriz. Dinlersinize bakacak olursak dinlersinizin kökü dinlemektir. Dinleresiniz. Bu şekilde söyleyebiliriz. Dinlersiniz derken kipimiz geniş zaman olacaktır. Geniş zaman kipinde kullanılmıştır. Kişisi ise kim dinlersiniz? Siz dinlersiniz. Siz olacaktır. Ve siz de ikinci çoğul kişi olacaktır arkadaşlar. Çizmişsin. Çizmişsini ayıracak olursak da çizmişsinin kökü çizmekten gelir. Çizmiş, sin şeklinde ayırabiliriz. Ve kipine bakacak olursak miş, mış, mış. Yani ne demektir bu? Duyulan geçmiş zamandır. Duyulan geçmiş zaman şeklinde söyleyelim. D olarak kullanılırsa da görülen geçmiş zaman olur. Bunu da söylemiş olalım. Kişisine bakacak olursak çizmişsin. Kim? Sen çizmişsin. O da ikinci tekil kişi olarak ne yapılabilir? Söylenebilir. Yazsa, yazmaktan gelir. Yazsa şeklinde söyleyebiliriz. Kipine gelecek olursak SSA kipi nedir? Şart kipidir arkadaşlar. Şart kipi diyelim. Ve ardından kişisine bakacak olursak yazsa, kim yazsa o yazsa o olacaktır. Ve o içinde üçüncü tekil kişidir diyebiliriz. Böylelikle 6. sorumuza tamamlamış oluyoruz. 7. sorumuza geçelim. Aşağıdaki cümlelerde yer alan altı çizili çekimli fiilleri örnekte olduğu gibi karşılarına yazınız denilmekte. Bakalım, Ayşe'nin doğum gününü kutlamayacak mısın? Gelecek zamanın olumsuz sorusu, ikinci tekil şahıs çekimi yapılmış. Dün Ankara'yı gezdiler mi? Şimdi gezdiler mi? Buradaki zamana bakacak olursak gezdiler mi? Geçmiş zaman nasıl geçmiş zamandır? Görülen geçmiş zamandır.
Görülen geçmiş zaman kısaltarak şeklinde yazalım arkadaşlar. Gezdiler mi olumludur. Olumlu şeklindedir. Olumlu soru olarak söyleyebiliriz. Ve ardından şahısını söyleyecek olursak gezdiler mi? Kimler? Onlar olacaktır. Ve onlar da nedir? Üçüncü çoğul şahıs olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde çözümlemiş oluyoruz. Her şeyi her yerde söyleme. Bakın söyleme, buradaki her şey de ayrı, onu da söyleyelim. Söyleme, burada ne vardır? Burada bir emir anlamı vardır. O yüzden emir kipi diyelim. Emir kipi kullanılmış. Emir kipinin olumsuzu ve kim için söyleme? Sen söyleme şeklinde olduğu için neyi söyleyebiliriz? Seni ikinci tekili söyleyebiliriz. İkinci tekil şahısla çekimlenmiştir diyebiliriz. Siz spor yapmayı sevmez misiniz verilmiş bu cümlemize bakacak olursak. Sevmez misiniz verilmekte ve buradaki mezmaz nedir? Geniş zamanın olumsuzdur. Geniş zaman olumsuzu. Olumsuz sorusu. Soru anlamı da olduğu için olumsuz sorusu şeklinde söyleyelim. Kim sevmez misiniz derken siz anlamı olduğu için sizde nedir? İkinci çoğul şahıstır diyebiliriz. Son ifademiz yarın sınavım olduğunu unutmamalıyım. Şimdi buradaki malıyım nedir arkadaşlar? Gereklilik kipidir. Gereklilik kipi olumsuzu. Gereklilik kipinin olumsuzu. Şahısına bakacak olursak kim? Ben unutmamalıyım. O yüzden ben olacaktır. O da birinci tekil şahıs şeklinde ne yapılabilir? Söylenilebilir. 8. sorumuz. Aşağıdaki cümlelerde zaman ve dilek anlamı veren fiilleri belirtiniz denilmiş. İlk ifademize bakalım. Çocuklar bahçede güzel güzel oynuyor. Şimdi oynuyor kelimesine baktığımızda oynuyor. Bunun zamanı var mıdır? Evet vardır. Hangi zaman? Şimdiki zaman anlamındadır. O zaman zaman anlamı veren fiillere biz oynuyoru söyleyebiliriz. Akşam siz de bize oturmaya gelseniz. SSA kullanılmış. Gelseniz, hani gelseniz burada ne olarak kullanılmıştır diyecek olursak arkadaşlar. Burada herhangi bir zaman anlamı katmış mı? Hayır, katmamıştır. Burada dilek anlamı katmıştır. O yüzden de gelseniz fiilini de bu şekilde ne yapabiliriz? Dilek anlamı veren fiillere yazabiliriz. Kişiler sorumluluklarının bilincinde olmalı. Melimalı gereklilik kipi kullanılmış. Zaman anlamı gene yok. O yüzden dilek anlamı vermektedir. Olmalıyı da yazalım. Her akşam yatmadan önce süt içer. Bakın burada er ar kullanılmış ve bu geniş zaman anlamı kattığı için, geniş zaman kipi de kullanıldığı için zaman anlamı katmıştır diyebiliriz. Birer bardak daha çay içelim. Burada arkadaşlar EA kullanılmıştır ve EA nedir? Bir istek kipidir. O yüzden de zaman anlamı vermez, dilek anlamı verir. İçelim şeklinde burayı da söyleyelim. Yarın erken vakitte okulda olacağız.
Acak, ecek eki kullanılmış ve bu da gene gelecek zaman anlamı verdiği için zaman anlamı veren fiillere yazılabilir. Olacağız şeklinde söyleyelim. Yol üstüne uygun bir yerde mola ver. Bakın burada herhangi bir zaman anlamı yok. Bir dilek anlamı var, hatta emir anlamı var diyebiliriz. Mola ver şeklinde söylenecek olursa. 9. Cümlede açık olarak söylenmediği halde cümlenin anlamından veya cümledeki bazı ifadelerden çıkarılabilen anlama örtülü anlam denir. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangi anlamları çıkarabileceğimizi yazınız deniliyor. Aynur bize yine güzel bir pasta yaptı. Şimdi bakın yine denildiğinde ne anlıyoruz? Demek ki Aynur önceden de güzel pasta yapmaktaymış. Aynur önceden de pasta yapmış diyelim. Buradan bunu anlayabiliriz. Bugün hastayı daha iyi gördüm. Şimdi bugün hastayı daha iyi gördüm. Yani dün de iyiymiş. Yani geçen günlerde de iyi olduğunu söyleyebiliriz. Geçen günlerde de iyiymiş diyebiliriz arkadaşlar. Daha iyi görmüş. Yani iyiymiş, bugün daha iyiymiş şeklinde söylenebilir. Bu yemek de çok güzeldi. Bakın bu yemek de demek ki başka yemekler de söz konusu. Başka yemekler de var diyebiliriz. Buradan bunu anlayabiliyoruz ve bu anlatım türüne örtülü anlatım demekteyiz arkadaşlar. 10. sorumuz, yukarıdaki ifadelerde eğik çizgi neden kullanılmıştır deniliyor. Bakalım. Beni koyup gitme ne olursun. Durduğun yerde dur. Kendini martılarla bir tutma. Senin kanatların yok. Burada arkadaşlar eğik çizgi şiirlerdeki dizeleri belli etmek için kullanılmıştır. Eğer şiirleri böyle yazmak isterseniz, böyle bir satır haline yazmak isterseniz bu dizeleri belli etmek için eğik çizgi kullanabilirsiniz. Yani şiiri illa da böyle yazmamıza, dörtlükler halinde yazmamıza gerek yoktur. Eğik çizgiyle ne yapılmıştır burada? Dizeler belli edilmiştir. Şiirdeki dizeleri belli etmek için yazalım. Şiirdeki dizeleri belli etmek için kullanılmıştır şeklinde ifademizi oluşturalım ve 11. sorumuza geçelim. Aşağıdaki cümlelerde anlatımın kaçıncı kişi ağzından yapıldığını yazınız deniliyor. Birinci kişi anlatımı ve üçüncü kişi anlatımımız var arkadaşlar. Bunlardan birinci kişi ağzına yapılan anlatımda olayı direkt anlatan kişi yaşamıştır. Üçüncü kişi anlatımında ise olayı anlatan kişi değil, olayı anlatan kişinin gözlemlediği kişiler yaşamıştır diyebiliriz. En kısa tanım olarak böyle söyleyebiliriz. Örneklerden daha iyi anlayacaksınız. Başlayalım. Sabah erkenden uyandı. Cama vuran güneşin ışığı yeni bir günü müjdeliyordu. Cama doğru yöneldi ve dışarıya baktı. Bakan kim? O kişi. Yani bizim gözlemlediğimiz kişi. O zaman nedir burada? Üçüncü kişi anlatımı, ağzından yapılan bir anlatım diyebiliriz. Üçüncü kişi ağzından diyelim.
Bu şekilde söyleyebiliriz. Dağın yamacına doğru ilerlerken esen rüzgar hareket etmemizi zorlaştırıyordu. Daha çok yolumuz vardı. Çok yorgundum. Bakın çok yorgundum. Kim yorgun? Ben. Yani olayı anlatan kişi. O zaman birinci kişi ağzından yapılmıştır diyebiliriz bu cümlemiz için. 3'e bakalım. Küçük kurbağa zıplaya zıplaya göle geldi. Orada kimsecikler yoktu. Yalnızlık hissi boynunu büktü. Burada da bir gözlem anlamı vardır diyebiliriz ve o yüzden de üçüncü kişi ağzından yapılan bir anlatımdır arkadaşlar. Büyük bir hırs ve azimle toprağı kazıyordum. Akşam duyduğum olay beni sarsmıştı. Çok mu çok üzgündüm. Bakın üzgündüm. Kim? Ben üzgündüm. Ben kazıyordum. Burada olayı anlatan, olayı yaşayan kişi aynıdır. O zaman burası için de birinci kişidir diyebiliriz arkadaşlar. Artık o şehirde yaşamak için hiçbir sebebi yoktu. Şimdi yeni hayatlar görmenin zamanı geldi diye geçirdi içinden. Kim? O. Yani bizim gözlemlediğimiz kişi. Burada da üçüncü kişi ağzından yapılan bir anlatım söz konusudur diyebiliriz. 11. sorumuza tamamlamış olduk. 12. Cümleleri anlamlarına göre inceleyin. Amaç sonuç cümleleri için AS, neden sonuç cümleleri için NS yazınız deniliyor. Bakalım. Gürültü yüzünden seni hiç duyamadım. Beni hiç duyamamasının sebebine gürültünün olması. Yani bir sebep sonucu olmakta bu olay. O yüzden de NS neden sonuç diyebiliriz. Nedenle sebep aynıdır. Buraya sebep sonuçta diyebilirlerdi. X eş anlamlı olduğu için fark etmez arkadaşlar. Devam edelim. İkisi de aynısıdır yani. Sonucu öğrenmek için okula uğradım. Okula uğramamın bir amacı var bakın burada. Bir gerekçesi yok, bir amacı var. Sonucu öğrenmek. Yani daha sonucu öğrenmedim ama sonucu öğrenmek için okula gidiyorum. O yüzden burada da amaç sonuç olduğunu söyleyebiliriz. Soğukta beklediği için biraz üşütmüş. Biraz üşütmesinin bir sebebi var. Nedir o? Soğukta beklediğinden dolayı. O yüzden neden sonuçtur diyebiliriz. Düğmesi bozuk olduğundan radyoyu açamıyorum. Radyoyu açamamasının nedeni ne? Düğmesinin bozuk olması. O yüzden gene bir neden sonuç cümlesi olduğunu söyleyebiliriz. Son ifademiz, onu anlamak için çok çaba sarf ettim. Çok çaba sarf etmesinin amacı ne? Onu anlamak istemesi. Yani daha onu anlamamış ama onu anlamak için çok çaba sarf ediyormuş. O yüzden buradan da bir amaç sonuç cümlesi çıkarılabileceğini söyleyebiliriz. Sıra geldi son sayfamıza, 13. sorumuz. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerin hangisi mecaz anlamda kullanılmıştır? Bakıyoruz arkadaşlar, A şıkkıyla başlayalım. Bu kentte çevre temizliğine önem veriliyor denildiğinde temizlik burada gerçek anlamıyla kullanılmıştır. O yüzden mecazdır diyebiliriz. Diyemeyiz. Gerçek anlamda kullanılmıştır. Sıcak bir yaz günü yola çıktık. Yaz günü sıcak olabilir ve sıcak da burada gerçek anlamıyla kullanılmıştır. Toplantıda bize çok ağır sözler söyledi. Bakın burada ağır sözcüğü gerçek anlamının dışında mecaz anlatım olarak kullanılmıştır. Burada ağır sözler derken sert sözler, iğneleyici sözler anlamında olduğu söylenilebilir.
Düşürüp kırdığı vazoyu onarıyor. Şimdi burada kırmak fiili gene gerçek anlamında kullanılmıştır. Vazo kırılabilir. Ama ağır sözler olmaz arkadaşlar. Sert sözler olur. Burada mecaz anlatım söz konusudur diyebiliriz. Cevabımız Ceyhan. 14. Yukarıdaki cümlelerin hangi ikisi amaç sonuç cümlesidir? Sınavlarda başarılı olmak için çalışıyorum. Çalışmasının amacı mı var? Evet var. Nedir o? Sınavlarda başarılı olmak. O yüzden ilk öncülümüz bir amaç sonuç cümlesidir. 2'ye bakalım. Sana küstüğünden seni aramamış. Seni aramamasının sebebi ne? Nedeni ne veyahut sana küstüğünden. Yani burada bir neden sonuç sebep sonuç cümlesi olduğunu söyleyebiliriz. Ve 2 olan şıklarımızı da eleyebiliriz. Gördüğünüz gibi iki şıkkı eledik. Buna da test taktiği demekteyiz. Aklınızda bulunsun. 3'e bakalım. Hastalığını yenmek için çok uğraştı. Çok uğraşmasının bir amacı mı var, bir sebebi mi? Bir amacı bakın daha gerçekleşmiyor. Hastalığını yenmek için. O yüzden 3. öncülümüzde bir amaç sonuç cümlesidir. 4'e bakalım. Gelirsin diye çok bekledik. Çok beklemesinin nedeni ne? Gelirsin diye. Yani gelmesi bir ihtimal de olsa neden olarak burada verilmiş arkadaşlar. Burası da neden sonuç cümlesidir. Cevabımız böylelikle 1-2 B olacaktır. 15. sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlam zaman kayması vardır deniliyor. Hemen açıklayacak olursak anlam veya zaman kayması şu demektir arkadaşlar. Cümlede kullanmış olduğumuz zaman eki ile anlam olarak verilen zamanın farklı olmasıdır. Örneklerden daha iyi anlayacaksınız. A'ya bakıyoruz. Haftaya İstanbul'a gidiyorum. Şimdi burada hangi zaman kipi kullanılmıştır? Gidiyorum, yor derken şimdiki zamanın kullanıldığını söyleyebiliriz. Ama cümlenin anlamına bakacak olursak haftaya İstanbul'a gidiyorum. Yani haftaya gidiyorum. Burada haftaya gelecek zaman, cümlede şimdiki zaman kullanıyor. Allah Allah, o zaman ne vardır burada? Bir zaman kayması veyahut da anlam kayması vardır diyebiliriz. Cümlenin anlamı gelecek zamanda ama cümlede kullanılan kipimiz şimdiki zaman. Burada bir zaman anlamı, zaman kayması vardır arkadaşlar. B'de dün sürekli ders çalıştım. Çalıştım geçmiş zaman, dün zaten herhangi bir şey yok. Bu kitabı mutlaka bitirmelisin. Gereklilik. Her akşam yatmadan kitap okurum. Geniş zaman ve geniş zamandır. Anlamca da biçimce de geniş zaman ama A şıkkında biçimce şimdiki zaman, anlamca gelecek zaman olduğu için anlam zaman kayması vardır. Cevabımız böylelikle A şıkkı. 16. sorumuz bir kompozisyon sorusu. Bunu tabii ki de size bırakıyorum arkadaşlar. Ben kendim yapmayacağım bu soruyu. Bu soruyu sizin sınavınızda daha iyi hazırlanabilmeniz için koydum. Dilerseniz kendiniz bir kağıda alıp kompozisyonunuzu yazabilirsiniz. Ve isterseniz de bana Instagram adresimden gönderebilirsiniz arkadaşlar. Ben gene kompozisyonun konusunu vereyim. Hedef ve başarı arasındaki ilişki kompozisyonu yazınız deniliyor. Dikkat etmeniz gerekenler de şunlar. Yazı güzelliği, başlık ve içeriğe dikkat edeceksiniz. 10 puanlık bir kompozisyon sorusu bu sınavda size sorulmakta.
Ve böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videolarını göz atabilirsiniz. Her sınıfın, her dersin yazılı sorularını, yazılı videolarını kanalımızda bulabilirsiniz. Ve yazılı sorularını kendiniz çıkartıp kendiniz çözmek istiyorsanız bu yazılı sorularını ve daha fazlasını yazılı sitemiz olan yazılıdayım.net adresimizden bulup ulaşabilirsiniz. Forum sitemiz olan forum.yazılıdayım.net adresimizden de yapamadığınız sorularınızı gönderebilir veyahut da başkalarının yapamadığı sorularda yardımcı olabilirsiniz. Bizi Instagram adresimizden takip etmeyi de unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.